14 bin konut borcu varken 4 bin konutun temelini atmış. Sonra kendi ifadesiyle söylüyorum. Ancak malum ekonomik sıkıntı nedeniyle hükümetin çıkardığı kararnameye dayanılarak müteahhitler zarar edeceğiz endişesiyle işi bıraktılar. Bıraktıktan sonra Mansur Yavaş devam ediyor. Daha sonra bunu bizim Portaş şirketimize verdik. Belediyenin şirketi. İstanbul'daki Kiptaş gibi belediye şirketine vermiş. Orada müteahhit dediğin bu işi bırakan belediyenin Portaş şirketi. Müteahhitler bırakmış diyor ya.
Müteahhit değil yani.
Söylediği dediği belediyenin Portaş şirketi. Elimde tasfiye belgesi. Mesut Özaslan'ın başında bulunduğu Portaş şirketi, Keçiören Belediye Başkanı adayı CHP'nin şu andaki vatandaşın başında bulunduğu şirket işi bırakmış. Sonra ne olmuş? Mansur Bey ne diyor? Daha sonra bizim bunu Portaş şirketimize verdik. Bırakan Portaş şirketi, Mansur Yavaş'ın tekrar verdik dediği yine Portaş şirketi. Bu belediye şirketine bu işi verdiğinde 20'ye 8 2021 tarihinde sözleşme bedeli 830 milyon 685 bin lira. İşin toplam süresi 23 ay. 10 ay süreyle, yani işin yaklaşık yarısı kadar bir sürede belediyenin Portaş şirketi ancak %6'sını bitirebilmiş. Ve işi bırakmış, tasfiye etmiş. Sonra Mansur Yavaş bu Portaş şirketine güncellenmiş rakamlarla aynı işi 5 milyar 358 milyon 650 bin 236 liraya vermiş. Yani 830 milyonluk işi güncellenmiş rakamlarla 5 milyar 538 milyona çıkararak tekrar Portaş şirketine vermiş. Şimdi sen burada gelip gecekonducunun varislerine yapılacak diye ajitasyon çekeceksin ama 830 milyona işi verdiğin belediye şirketi sana işi yapmayacak.
Evet.
Onun yaklaşık 6 katı rakamla tekrar işi Portaş'a vereceksin. Verdin. Peki ne yaptın Mansur Yavaş? 21 Ağustos 2021'de örneğin Sayın Meral Akşener orada, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu orada. Onların gözüne baka baka dedin ki 2 yıl içinde bunu bitireceğim. 19 Şubat 2024, yani 2021'de dediğini yapsa 2022, 2023'te bu konutları teslim edecek. Mesut Özarslan'la beraber müteahhitçilik oynayarak bu işi yapmadı, bitirmedi, 5 katı fiyata çıkarttı. 19 Şubat 2024 tarihinde 4400 konuttan 166 tanesini teslim edebildi. İşte Mansur Yavaş belediyeciliği.